Sen doğaya katkı sağlayacaksın, doğa da sana katkı sağlayacak. Kendi kabilemi özlüyorum. Türkiye maalesef koruyamamış. Susuz yaşamak mümkün değil. Hayatın kaynağı su.
Magma Bahçesi'nden herkese merhaba. Magma'nın yeni sayısı çıktı. Yeni sayının kapağında Kantabriya Dağları Yeşil İspanya konusu var. Yeşil İspanya konusunu Hakan Öge ve Sophie Hunter hazırladı. Aslında bu konunun çok özgün bir tarafı var. Hakan abinin deneyimleri üzerine kurulu. Hakan abi Türkiye'den Kantabriya Dağları'na gitti. Ben bu arada Hakan abi diyorum ama Hakan abi 20 yıl aşkın süredir tanıyoruz. İşte Atlas dergisine başladığımızda o en çok imrendiğimiz isimlerin başında geliyordu. İşte Türkiye'de uçtu, işte dağa çıkıyordu, bisiklete biniyordu. Biz de o zaman daha gençler olarak hep imrenirdik. Daha fazlasını da yaptı Hakan abi. Bir dünya yolculuğu var. Onun öncesinde sonrasında söyleşiler yapmıştık. Ben oradan bazı şeyleri hiç unutmuyorum. Şimdi girerken de mesela tek cümle hep aklımda, her yer turistik olmuş demiştim. <laughs> Bir 15 yıl falan oldu herhalde o söyleşte. Hakan abi her şeyi yaptın. Türkiye'de, orada dünyayı gezdin. Sonra bir dönem Toroslara bir yerleştin, İstanbul'u bıraktın ve oradan bir İspanya yolculuğu. Çok genel yani bu yolculuğa nasıl karar verdiniz? Bir ondan bahseder misin? Çünkü herkeste bir yere kaçma, bir yere gitme var. Seninki biraz daha böyle uluslararası da oldu. Ondan bahseder misin?
Evet, şimdi tabii burada biraz detaylı olarak anlattık aslında dergide. Dolayısıyla fazla detay vermeyeyim ki <laughs> dergiyi alıp okusun insanlar.
Evet. Hikaye.
<laughs> Ama genel hatlarıyla tabii bir maceracı bir yapım var. Yani durup dururken olmadı bunlar. Bütün çocukluğumdan itibaren hep böyle işte gezmeye, görmeye, farklı şeyler yapmaya eğilimli oldum hep. Ve işte belli bir yaştan sonra da işte bir sürü macera yaptım. Ondan sonra dediğin gibi uçuyordum. Ondan sonra dağlara çıkıyordum. Bisikletle işte çok uzun yollar kat ediyordum. Ondan sonra yelkenli tekneye atlayıp dünya turu yaptım. Fakat bir süre sonra artık bilmiyorum, durmak istiyor insan herhalde. Yani biraz yorgun hissettim açıkçası kendimi. Bir de çok güzel bir işte ilişki başladı bu dünya turu sırasında karşıma çıkan Sophie ile ve işte evlendik ettik ve daha böyle işte yavaş bir hayata geçmeye karar verdik. Ve bunun için de kararımızı doğadan, yani büyük şehirden yana değil de doğadan yana kullanmaya karar verdik. İşte İstanbul'daki son işlerimi tamamladım, emekliliğimi aldım vesaire. Ondan sonra bir işte plan program yaptık ve Toroslara yerleşmeye karar verdik. Neden Toroslar olduğunu dergide anlattım, anlattı daha doğrusu Sophie'nin yazısı, ben tercüme ettim daha sonra.
Detaylı olarak anlattı ama genel olarak sonuçta bir yavaşlama, evet, bir de işte sonuçta çok büyük maddi bir şeyle, güçle başlayamadık tabii ki.
O yavaşlama isteği.
Sonuçta bir yer alacaksın, ondan sonra burayı işte düzenleyeceksin, ondan sonra orada yaşamaya başlayacaksın. Birazcık işte ayağımızı yorganımıza göre uzatmaya çalışarak Toroslar'da bir yer bulduk. Biraz büyük yere ihtiyacımız vardı çünkü hayvanlarımız olsun istiyorduk. Sophie'nin atlara çok merakı var. Atlarımız olsun istiyorduk ama onun için de birazcık büyük, yani böyle 20-30 dönümlük en az bir toprak parçasına ihtiyaç var.
Evet.
O işte klasik yerlerde işte gideyim işte Ege'de, Fethiye'de, orada burada yer alayım falan birazcık fantazi oluyor yani o kadar 20-30 dönüm yani çok büyük rakamlar alamıyorsun.
Evet.
Biz de işte biraz yukarılara, dağlara doğru işte Torosların biraz daha işte fazla bilinmeyen ama yine harika bölgeleri işte Antalya yakınlarında bir yer bulduk. Oraya yerleştik işte öyle oldu yani.
Evet, o bir yavaşlama oldu. Ondan sonra aslında biraz daha işi değiştirdiniz. Şey oldu, uluslararası bir taşınma daha oldu. Yani atlarla vesaire ve orada da bizim bu kapağı taşıdığımız İspanya'nın en Yeşil İspanya diye bilinen en bakir noktalarından birini tercih ettiniz Atlas kıyısı, Atlas Okyanusu kıyısında.
E,
O tercihin sebebi neydi?
evet, valla orada işte bir 3 sene geçirdik. 3 sene boyunca işte bir sürü şey yaptık. İnternet sağ olsun, internet sayesinde bir sürü şey öğrendik. Kendi ellerimizle ev yaptık orada. İşte kerpiç kullandık. Çamurla samanı işte karıştırarak Sophie ile birlikte yani hiç dışarıdan pek öyle bir yardım almadan sıfırdan böyle ev yaptık. İçinde yaşadık vesaire. Fakat şimdi tabii şehirde yaşarken işte İstanbul'da hep böyle güneyin şeyini kuruyoruz, ne derler, hayalini kuruyoruz. Yani işte buradan bir şekilde sahil kasabasına işte gidelim, işte yerleşelim.
Bir sahil kasabasına
Ondan sonra hep bize böyle cennetten bir köşe gibi geliyor. Hakikaten güzel yerler. Sonuçta güneş, güzel güneşli havalar şahane ama sürekli doğada yaşayınca, hayvanlarınız olunca, ekip biçmeye başlayınca görüyorsunuz ki en az güneş kadar önemli bir şey var. Su. Susuz olmuyor bu işler. Hatta güneşsiz olur. Yani güneşsiz yaşarsın bir şekilde ama susuz yaşamak mümkün değil. Hayatın kaynağı su.
Evet.
Ve Akdeniz bölgesinde 5-6 ay su ya yok yani yağmur yağmıyor. Ve insanlar o yüzden hep böyle sulama sistemleri kuruyorlar. İşte bir şekilde ya işte bir akarsu kenarında olacaksın veya işte kuyu açacaksın veya bir şekilde halledeceksin o işleri ve sulayacaksın. Ama tabii bayağı bir uğraş, bayağı bir masraf ve sürekli işte bir çaba gerektiriyor. Şimdi tabii biz şehir insanlarıyız. Yani ilk defa gidip yaşamaya çalışıyoruz. Birazcık şey olduk, böyle şoke olduk. Yani daha böyle şimdi doğada yaşayınca aklımızda daha böyle ne bileyim romantik bir takım düşünceler vardı. İşte daha bir işte yine çalışalım da yani bu kadar da değil yani.
Hı.
<laughs> Yani hakikaten doğada yaşamaya başlayınca orada daha fazla çalışmamız gerekiyordu şehre göre. Yani bir terslik olduğunu düşünmeye başladık ki bütün sistemi permakültür bazıyla yapmaya çalışıyorduk. Yani sonuçta doğayla uyumlu yaşayacaksın ve işte mümkün olduğu kadar doğaya uygun bir takım işte ekimler yapacaksın, ona göre hayvanlar yetiştireceksin ve sen doğaya katkı sağlayacaksın, doğa da sana katkı sağlayacak. Oralarda birazcık durum denge insandan yana değil, yani ciddi bir su sorunu var ve gerçekten yordu bu. Şimdi insan doğası yani genel olarak biz işte memeli hayvanlar diyelim, kış aylarında şeye giriyor, bir tür böyle yavaşlamaya giriyor. Yani işte diyorsun ki daha böyle yavaş hareket edelim. Şehirlerde tabii böyle değil. Yani şehirde kış ayları çalışma zamanıdır, yoğun tempodur.
Evet, yoğun tempo.
Ama asıl temposu yani biyolojik tempomuz öyle değil. Kış olunca daha böyle yavaşlıyorsun. Yaz olunca bir enerji geliyor şeyle baharla birlikte çalışman gerekiyor vesaire. Şeyde bunu dengeyi çok tutturamadık. Yani güneyde kış ayları sonuçta çalışman gerekiyor ama günler çok kısa. Saat 5'te hava kararıyor bilmem ne artı yağmur falan. Yazın çalışacaksın. Yazında çalışamıyorsun.
Sıcak.
Acayip sıcak. Yani saat ne bileyim 10'a kadar ne yaptın yaptın. Ondan sonra evin içine girip akşamı beklemen gerekiyor. Yani tempoyu sevmedik yani hakikaten ve coğrafyayı değiştirmeye karar verdik. Benim aklımda işte Karadeniz vesaire falan vardı. Ama tabii Sophie Belçikalı, oradan dolayı daha böyle işte Avrupa'ya falan da gidebilme şansımız vardı. Yani öyle daha yeşil, ondan sonra daha bizi yazın da işte su açısından özellikle destekleyebilecek bir coğrafya arayışına girdik ve işte İspanya'nın kuzeyindeki yeşil bölgeye karar kıldık.
Ha. Bayağı güzel anlattın. Yani hiç herkes hayal ediyor ama çok işte hayal ettiğin gibi şimdi sen anlatınca her söylediğinde doğru dediğim yerler oldu. İşte o hayat temposu biz farklı yaşıyoruz. Doğanın temposu tamamen farklı. Peki git sonuçta şehre bile geldiğinde hani evime geldim hissi olur, kendini kabul edilmiş hissedersin. Her şeyin her yerin bir duygusu var. Bu İspanya'da bu duygu oldu mu? Yani o ortama kabul edildiğiniz ya da işte tamam aradığımız yer bu dediniz mi Kantabria'da?
Tabii ilk başta zor. Yani yabancı bir yere gidiyorsun ve insan sonuçta işte biz kabile hayvanıyız. <laughs> Yani kabilemizin içinde olmak isteriz. Tabii ki o birazcık eksik kalıyor. Yani tabii bir kabileye kabul edilmek falan o kadar kolay işler değil.
Sosyal olarak.
Ama benim işte bu yaptığım sporlar sayesinde işte yamaç paraşütü vesaire orada hemen bir gruba dahil oldum ama tabii yani kendi insanınla birlikte olmak, kendi dilini konuşmak vesaire bunlar birazcık şey, onlar sıkıntılı tabii.
Peki.
Yani ben Türkiye'yi açıkçası kendi kabilemi özlüyorum. Yani coğrafya olarak değil, hakikaten çok mutluyum orada. Yani oranın hakikaten aradığımız coğrafyayı bulduk. Ondan sonra şey açısından işte havasıydı vesairesiydi. Sonuçta medeni bir ülke ondan sonra daha rahat yani bir ha bizi sıkıntıya sokan konulardan biri de oydu. Sophie sonuçta Belçikalı, rahat bir ülke. Türkiye tabii ki tutucu. Özellikle Anadolu giyimine kuşamına çok dikkat etmesi gerekiyor. İşte pazara giderken ederken falan ne bileyim işte etek giymeyi sever.
Ha,
Ama orada giyemiyordu mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle şeyler yavaş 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 bir baskı unsuru oldu.
ha, unsuru.
Tabii o bakımlardan da İspanya'da rahatız epeyce. Yani kim kim kime dumduma açıkçası kimse o bakımlardan karışmıyor, etmiyor.
Ha.
Ve Türkiye'ye arada bir gelip kendi insanlarımla konuşmak, ondan sonra kendi insanlarımı görmek. Bu sadece eş dost aile de değil yani. Gelip burada ondan sonra ne bileyim markete gidip rahat rahat kendi dilinle konuşabilmek, kasiyerle konuşabilmek bile lüks yani. <laughs> Açıkçası güzel yani.
Şey, başka bir enerji veriyor tabii. Ha,
Başka bir enerji veriyor tabii yani hoşuma gidiyor. Ama yani şu anda hakikaten şu anda mutluyuz. Yani bir 3, 3,5 sene oldu oraya gideli. Ondan sonra yani herhangi bir şekilde işte geri gelme vesaire gibi yani orta vadede öyle bir planımız yok.
ha.
Şu anda gayet her şey yolunda.
Coğrafya bir yandan sen Ordulusun yani Karadenizlisin.
Tabii tabii benziyor, çok benziyor.
Benziyor değil mi?
İnanılmaz benziyor.
Yani o şeyi hani sınırları ve isimleri unutursak daha böyle evde gibi hissettiriyor mu?
Kesinlikle o bakımdan öyle. Yani sonuçta aynı mantık.
Deniz kenarından hızla yükselen, denize paralel giden dağ bunlar. Denizin o nemi buraları etkiliyor işte. Ha ama burası koskocaman bir okyanus kenarında. Karadeniz dağları bir iç deniz, yani göl gibi bir şey sonuçta Karadeniz büyük bir göl sonuçta. Onun kenarında. Dolayısıyla burada oluşan hava akımları biraz daha sert oluyor. Yani çok sert değişimler olabiliyor. Yani bir gün 25-26 dereceler oluyor. Ertesi gün bir anda 10 derecelere düşebiliyor hava. Yani tişörtle dolaşırken bir anda üzerine böyle montlar falan giyebiliyorsun. Hatta şeyde ilkbaharda ve sonbaharda daha da abarabiliyor. Kar yağabiliyor. Yani 25 dereceden bir anda kar yağabilen bir havaya dönüşebiliyor. Çünkü oluşan meteorolojik sistemler çok daha büyük, çok daha böyle işte sert hava değişimlerini tetikleyebiliyor.
Peki orası yazıda da okurlar mutlaka detaylarıyla görecekler. Hem sosyal hayat hem işte mimari yapı yüzyıllardır korunmuş. Yazıda da geçiyor yine işte tilkiler, ceylanlar görülebiliyor. Buradan bahsedebilir misin? Yani bu koruma sanıyorum, yani sosyal hayattaki koruma, işte mimarideki koruma herhalde doğaya, yani A'dan Z'ye birbiriyle bağlantılı şeyler.
Evet ya işte bu Türkiye'de sonuçta yaşarken zaten bu Atlas için ve magma için fotoğraf çekerken epeyce Anadolu'yu zaten görmüştüm ama içinde yaşamak daha farklı tabii. Çok daha böyle yakından görüyorsun, insanların mentalitesini çok daha iyi anlıyorsun. Türkiye maalesef koruyamamış ne doğasını ne de işte kültürel değerlerini koruyamamış. Ve bu koruma da aslında insanlar, yani köylüye bıraksan orada direkt olarak yaşayan insanlar günlük çıkarlarını düşünüyor. Yani işte nedir? Hayvanı var. Tilki geliyor tabii ki tavuğunu boğazlıyor. Bu gidiyor tabii ki tilkiyi vuruyor. Veyahut çok eski işte ne bileyim 300 yaşında bir ev var. Ama ev işte orası burası yıkılıyor. Adam ne uğraşacak onun yerine işte modern, ondan sonra betonarme, ytong neyse işte bir şey yapmayı tercih ediyor.
Ytong, beton.
Yani bu dünyanın her yerinde böyle. Bu korumayı iyi denetimle yani devletin falan sağlaması gerekiyor. Bu Avrupa'da bir şekilde bunu becermişler ve yani yasaklar var. İnsanlara yani çok ciddi yaptırımlar var ve bunu denetliyorlar ve korkuyor insanlar ve koruyorlar bir şekilde.
Orada göçerlerden de bahsediyorsunuz. Yani bir yandan da bir paralellikte görüyorsun.
Hı hı.
Yani işte Toroslar ya da Karadeniz coğrafya, bizde de göçerler var yüzyıllardır.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki o temel kültür nasıl? Yani köylüler nasıl yaşıyor? Ya burada da köyde yaşadın. Onu da merak ediyorum. Yani orada köylüler var, göçerler var.
Ya şimdi Avrupa'da tabii Avrupa'da çok bizim bildiğimiz köy yaşantısı tabii çok kalmamış artık. Yani insanlar tabii artık her tarafa yol gitmiş. Bir de Avrupa'da genel olarak bizdeki gibi merkezi değil şeyler ne derler yönetim hem ne yönetim merkezi ne de yaşam şekli. İşte bir takım temel konforları bulabilmek için şehirde yaşamak gerekiyor Türkiye'de. Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde. Yani ne bileyim işte geliyorsun İstanbul'a sonuçta işte normal modern bir kentteki bütün altyapı var. İşte okulun var, hastanen var, işte yollar var, işte internetin var vesaire. Ama şehirden çıkıyorsun, bir köye gidiyorsun, bir anda bunlardan yoksun kalıyorsun. Yani daha zorlaşıyor, hayat bayağı zorlaşıyor. Avrupa'da öyle değil. Şehirler, sadece büyük şehirler değil, çok küçük şehirler, 2000 nüfusluk bir şehirde bile ne bileyim işte kütüphanesi var, okulu var, çalışma imkanı var. Daha böyle ülke satına tabii satına daha böyle üniform bir şekilde yayılmış.
Standart.
Tabii öyle olunca köylerdeki yaşantı da daha bir modern, insanlar o kadar izole yaşamıyorlar açıkçası. Ama bir şekilde bizim yaşadığımız bölgedeki köyler izole değil, yine izole değil. Yani ben bakkala çakkala bisikletle gidiyorum. Yani kalkıp arabayla falan gitmeme gerek yok ki. Fotoğraflarda görecekler. O fotoğrafların çoğu benim köyde çektiğim fotoğraflar. Bayağı da izole bir yerde yaşıyoruz görece olarak. Ama işte çok yakın mesafede süpermarket de var, postane de var, hastane de var, her şey var açıkçası. Ama buradaki köylüler bir şekilde eski yaşam tarzlarını korumayı başarmışlar. Çok yani koskocaman traktörleri, şahane son model dört çeker arabaları olmasına rağmen bundan ne bileyim ben 100 sene önceki gibi yaşamaya devam ediyorlar. Yine hepsinin işte 15-20 tane hayvanı var. Hayvan dediğim işte inek, büyük baş işte bayağı böyle verimli inekleri var. Yöresel o işte yöreye özgü. Bunlarla uğraşıyorlar. İşte sürekli sütlerini işte sağıyorlar.
Kış aylarında düşük şeylerde, ne derler, rakımlarda yaşıyorlar ve yaz aylarında daha böyle işte otun bol olduğu yüksek rakımlara çıkıyorlar. Sonra kışın tekrar geri geliyorlar. Yani Avrupa'da böyle şeylerle uğraşan fazla yerleşim yeri kalmamış. Ama bunlar bir şekilde bu yaşamı sürdürüyorlar ve tabii burayı seçmemizdeki önemli etkenlerden biri de bu oldu.
Devam.
Yani sonuçta hala o gerçekten otantik bir yaşantı var hala ve çok içten insanlar, şeydir ya işte, Türk insanı işte şöyledir böyledir falan, işte hep böyle herkes anlatır eder.
Sıcak.
Ona çok benzer bir yaşam şekli bulduk orada. Yani insan ilişkileri çok sıcak, çok güzel ve bu işte otantik yaşantının getirdiği çok böyle içten bir şey var. İnsan ilişkisi var. Şahane.
Çok güzel. Ben son soruyu şeyle kapatmak istiyorum. Dünya turu yaptınız. Belki o zaman da konuşuyordunuz. Yani bir yere gittiniz ya burada yaşamak isterim dediğiniz bir yer var mıydı? Yani Kantabriya dışında şimdi buraya yeni bir macera oldu. Hiç aklınızın köşesinde öyle bir yer kaldı mı?
Ya sürekli yaşamak için pek sürekli yaşamayı düşündüğümüz bir yer yoktu. Brezilya'yı çok sevdik mesela şey olarak ama güvenlik problemi var orada. Yani coğrafyası çok güzel, çok büyük bir ülke, insanları çok sıcak. Çok sevdik Brezilya'yı hakikaten. E, Patagonya'yı çok sevdik ama Patagonya gezmek için iyi. Yaşamak için çok sert bir coğrafya. Yani zor. Orada pek yaşanmaz ama e, Arjantin olabilirdi.
No.
Arjantin'de yaşamayı düşünebilirdik. Çok uzak ama. Yani burada bütün aileni falan kaybedeceksin. Ondan sonra eşini, dostunu, arkadaşın olmayacak.
Evet,
Çok böyle yalnız bir hayatın olacak. Arjantin'de yaşarsın. Aynı şekilde Avustralya falan için de ben öyle düşünüyorum. Gelip gitmek problemli.
evet,
Yani en fazla senede bir kere gelebilirsin. O da yani servet sonuçta. Yani uçak biletleri bayağı pahalı vesaire. O yüzden düşünmedik. Yani şeyde kolay ulaşabileceğimiz yerler olsun istedik bu gidiş gelişlerdeki problemler yüzünden.
evet,
Yoksa bir tek aklımda evet yaşayabileceğim yer olarak Arjantin olabilirdi.
evet. Evet. Çok teşekkürler Hakan abi. Birazdan sanıyorum yolculuk başlıyor, geriye dönüyorsun. Biz de son anda yakaladık.
Geldiğin, konuştuğun için teşekkürler. Magma okurları için de hakikaten ben bu konuyu çok önemsiyorum. Kapağı tekrar göstereyim. Herkesin aklında bu tür bir kaçış ya da yavaşlama, şehirden gitme gibi fikirler oluyor. Hakan abi bunu gerçekten yani her A'dan Z'ye her noktada yaptı. Yani dünya turundan işte Türkiye'de bir yere ve yurt dışında. Ben yazıyı da çok sevdim. Çok samimi bir yazı. O yüzden bu deneyimi okumanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Herkese güzel okumalar diliyorum.